Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Alp Navruz'dan harika fotolar yayınlandı arkadaşlar. Ben de bu fotoları sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Alp Navruz'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum arkadaşlar. Ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.